Fenerbahçe'ye geçelim arzu ediyorsan. Ev sahibi takım.
Tabii, tabii. Olcay Çakır'ı önce not almışım.
Hı hı.
Olcay Çakır yengeç, Merkür'de yani düşünce şekli de yine aynı şekilde yengeç. Dolayısıyla aslında takımı bir aile olarak görüyor. Yani orayı bir sadece gidip geldiği bir yer, bir oyun kulübü, spor kulübü olarak
İş yeri olarak görmüyor sonuç olarak.
değil aslında tamamen aile, yani duygusal anlamda oldukça bağlı.
Hı hı.
Bilmiyorum uzun zamandır mı oynuyor ama uzun zamandır oynuyorsa da tamamen aslında duygularıyla birlikte de oynuyordur muhtemelen.
Uzun zamandır altyapıdan gelen bir oyuncu. Hı hı.
Duygularıyla birlikte kendini maça hazırlıyordur. Ay Boğa burcunda, yani bir yandan da emniyette olma ihtiyacı içinde, yani genel anlamda kendini mutlaka emniyete almayı seven birisi.
Hı hı.
Toprakta yine yani toprak özellikleri çok kuvvetli, dolayısıyla çok üretken, pratik ve iş çıkaran, 3'e 5'e bakmadan çok yoğun bir şekilde çalışabilen birisi.
Hı hı.
Maçta da gereksiz çıkışlar ve hani kişisel bazı şeyleri kişisel algılamazsa çok iyi oynayabileceğini görüyoruz. Yani burada birazcık etraftan çok iyi destek alacak arkadaşlarından, bunu en iyi şekilde değerlendirmesi, konfor alanından çıkmaya çalışması lazım. Yani hep aynı tarzda değil, yani hep kendi savunma
Hı. Kendini zorlaması lazım.